Hazır mısın? Nefesle sessizliğe doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Şimdi kendini rahat edeceğin bir oturuş bul. Sandalyede ya da yerde bağdaş kurarak. En güzeli hiçbir yere yaslanmadan dik bir omurgayla oturmak. Ellerini dizlerin üzerine koy ve dikkat et, omurgan yere tam dik olsun. Sanki başının tepesinden bir ip seni yukarıya çekiyor gibi. Burnundan kısa ve hızlı ama abartısız bir nefes al. Ve şimdi nefesini çok yavaş ve çok uzun bir şekilde ağzından bırak, kesintisiz, hiç acele etmeden. Ciğerlerin boşalırken mide kasların hafifçe içe doğru çekilsin ve nefesin son zerresine kadar dışarıya çıksın. Nefesin bittiği an karın bel kemiğine yapışmış gibi hissedilir. Bu bedenin ve zihnin arınmaya başladığı andır. Hazır hissettiğinde gözlerini nazikçe kapa ve nefesini fark et. Her nefes alışında bedenine ve ruhuna biraz daha yaklaş. Zihninde hala dolaşan sesler olabilir. Dış dünyanın yankıları, yargılar, düşünceler, hatıralar. Ama şimdi derin bir nefes al ve bırak. Ruhun dönüş hızını hisset. Bir merkez var içinde, sessiz ve dönen, sonsuz bir enerjiyle titreşen. Sen oraya ait olduğunu hatırla. İçindeki bu merkezle hizalandığında dış sesler yavaşça silinir. Tüm rahatsız edici sesler yerini sessizliğe bırakır. Bu sessizlik ruhunun en saf halidir. Orada sadece sen varsın. Bir süre bu sessizlikte kal, hiçbir şey yapmana gerek yok. Şimdi derin bir nefes al ve bedenine geri dön. Ama bu kez içinde taşıdığın sessizlikle birlikte. Hazırsan gözlerini nazikçe açabilirsin.